Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap çalışacağız. Bu benim tatil kitabım. Öğretmenim vermişti bana. İlk şöyle sayfalara bakalım. Bu üçüncü sayfaymış arkadaşlar. Şimdi ilk başlama noktamız kalemimiz. Alıyoruz elimize.
Ne yaptığını açıkla.
Şimdi biri yapıyorum. Hop. Hop. Şimdi şuraları geçelim hemen. Oy. Biraz ayaklarım acıdı arkadaşlar. Sorun olmaz. Bura bizim yeni evimiz. Koltuklar geldi buna. Ama neyse biz dersimize başlayalım. Zaten dersimize başladık. Dersimizi baş yapalım. Şöyle. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle, şöyle kadar. Ama daha var sayfamız. Başka bölümlerden de çekeceğim. Bura, bu arada Kayıp Kurt kanalı abimin. <clears throat> Boğazıma bir şey kaçmıştı arkadaşlar video çekmeden önce. Ha, bur burayı nasıl yapacakmışız? Hı, arkadaşlar benim bir şey yapmam gerekti. Şu, ben okuma yazma bilmiyorum. Ondan abime sordum. Arkadaşlar sadece bir sayılarını boyayacakmışız. Çok kolay bu. Bir sayılarını boya. Bismillah. Boş verin arkadaşlar, bir yok oldu. Göremiyorum ben. Neyse boş geçin arkadaşlar. Biz boyamamıza bakalım. Bir yok oldu arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Hey bu arada bunları nasıl boyayacağım? Neyse boyuyoruz. Bir şey sıkıntı yok. Bunlar da biraz belli oldu zaten. Arkadaşlar. Biraz boyayacağım ama şunları bir boyayayım.
Arkadaşlar biraz kötü boyayabiliyorum ama boyayabilebilirim. Şuraya da bir tane güneş çizelim bari. Boş kalmış. Mutlu güneş. Yüz güneş. Bıyıkları alsın mı güneş? Yorumlara yazın bıyıkları var mı diye Kayıp Kurt kanalına. Tamam. Şöyle dili şurada. Şurada. Arkadaşlar neyse biz boyamamıza bakalım. Boş verin arkadaşlar onu. Hmm, şimdi şunu boyayalım. Bu biraz sıkıntı çünkü simsiyah. Simsiyah. Siyah. Sadece siyah. Bu da gri olduğu için onu kapatamaz zaten. Kapatamıyor arkadaşlar. Şimdi bir sayıları bitti. Benim ben dönerim. Yani ben bir şeye bakacağım da. Abi, abi gelsene. E kim okuyacak?